Kasa açığı nasıl önlenir? Kasa açıklarının önüne geçmek için yapmanız gereken tek şey, mesai sonunda kasanızı sayarken tüm paraları doğru bir şekilde kasiyer uygulamasına kaydetmektir. Kasiyer uygulamasına giriş yaptıktan sonra bozuk para hesapla butonuna tıklayın ve kasanızdaki tüm bozuk paraları ayrı ayrı tartarak gramajlarını ilgili alanlara girin. İadeler, masraflar veya karışık bozuk paralar gibi ek tutarlarınız varsa bu bilgileri de diğer seçeneklerden ilgili alanlara ekleyin ve ardından hesapla ve sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Daha sonra kağıt paralarınız için kağıt para teslimatı butonuna tıklayın. Açılan sayfaya kasanıza ait tüm kağıt paraları doğru bir şekilde sayın ve adetlerini ilgili alanlara girin. Ardından hesapla ve sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Ekranda gördüğünüz üzere uygulama kasanıza ait kaydettiğiniz paraların adetlerini, tutarlarını ve toplam tutarlarını ayrıntılı bir şekilde göstermektedir. Yapılan kayıtlar, kaydettiğiniz günün tarihine kalıcı olarak eklenir ve asla silinmez. Buradaki takvim sayesinde istediğiniz zaman geçmiş bir tarihe giderek o günkü kayıtlı kasa durumunuzu görebilirsiniz. Üst bölümde bozuk paralarınızın, kağıt paralarınızın ve bunların toplam tutarını uygulama size net bir şekilde gösterir. Toplam tutar, kasanızın açık veya artı durumunu tespit etmenizi sağlar. Kasa açığı ile ilgili bir iddia ile karşılaştığınızda, yöneticinizden sisteme girdiği para miktarlarını göstermesini talep edin. Ardından bu tutarların toplamını uygulamaya kaydettiğiniz para miktarlarının toplamı ile karşılaştırın. Eğer sisteme girilen toplam para tutarı, uygulamaya kaydettiğiniz toplam tutarla aynıysa, yöneticiniz paraları eksiksiz ve doğru bir şekilde girmiş demektir ve kasa açığı gerçektir. Ancak sisteme girilen toplam tutar uygulamadaki toplamdan daha az ise yöneticiniz eksik giriş yapmış demektir. Bu durumda eksik girilen parayı belirlemek için ondan sisteme girilen para adetlerini göstermesini isteyin ve bunları uygulamadaki para adetleriyle karşılaştırın. Bu sayede eksik girilen parayı kolayca tespit edebilirsiniz. Kasa açığını önleme özelliği, kasanızın açık ya da fazla durumunu anında tespit etmenizi sağlar, böylece iç hırsızlık riskini ortadan kaldırır. Bu özellik, kasiyerler için özel olarak geliştirilmiştir. Bu özelliği her gün kasa sayımında kullandığınız takdirde, kimse kasanızda bir açık olduğunu iddia edemez. Çünkü kasiyer uygulaması, bu iddiaların doğru mu yoksa yalan mı olduğunu anında tespit etmenizi sağlayarak alın terinizi korur. Son olarak, şunu belirtmekte fayda var. İç hırsızlıkların çoğu genellikle güvenilen kişilerden kaynaklanmaktadır. Bu nedenle ne olursa olsun kasanızda başka birinin çalışmasına asla izin vermeyin. Farkında olmadan o kişi kasanızdan para alabilir veya hata yapabilir. Ayrıca hangi sebeple olursa olsun kasanızı yalnızca siz sayın ve başkasının saymasına asla izin vermeyin.